Yapay Düşünceler Podcast'ine hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde sanırım hepimizin, evet hepimizin ortak derdi olan bir konuyu konuşacağız. Yani bu dikkat dağınıklığı çağında nasıl odaklanacağız ve Cal Newport'un popülerleştirdiği o kavram derin çalışma.
Evet, etrafımız sürekli bildirimler, e-postalar, yani kesintisiz bir bilgi bombardımanı altında.
Aynen öyle. Peki bu hengamede gerçekten önemli, hani fark yaratan işlere nasıl odaklanacağız? Bu odaklanma becerisi neden bu kadar kritik? Ve tabii asıl soru, sizler bunu nasıl geliştirebilirsiniz?
İşte bu sohbette tam da bunlara odaklanacağız. Yani derin çalışma nedir, ne değildir? Modern dünyada bu beceri neden hem bu kadar zor, hem de neden bu kadar hayati? Ve en önemlisi de bu odaklanma kasını güçlendirmek için hani hangi pratik adımları atabiliriz? Biraz bunlara değineceğiz.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Derin çalışma. Bu kavramı biraz açalım mı? Nedir tam olarak?
Tabii. Cal Newport bunu şöyle tanımlıyor. Bilişsel yeteneklerimizi hani sınırlarımıza kadar zorlayan, dikkat dağıtıcı her şeyden arınmış yoğun bir konsantrasyon hali. Yani öyle sıradan bir çalışma değil, yeni bir değer yaratan, becerilerimizi geliştiren ve başkaları tarafından kolayca taklit edilemeyen türden bir çaba.
Anladım. Yani e-posta cevaplamak gibi değil.
Kesinlikle değil. O, Newport'un deyimiyle sığ çalışma kategorisine giriyor. Yani daha az bilişsel çaba gerektiren, bölünmelerle, kesintilerle yapılabilen işler, işte e-postalar, rutin toplantılar, sosyal medyada gezinmek falan. Maalesef günümüz iş hayatında bu sığ işler çoğu zaman daha baskın gibi görünüyor, değil mi? Bir meşguliyet hissi veriyor ama.
Evet, sürekli bir şeyler yapıyoruz ama gün sonunda ne yaptım sorusunun cevabı bazen boş kalıyor. Peki, bu derin çalışma hali, o meşhur akış teorisiyle nasıl bağlanıyor? Hani Mihaly Csikszentmihalyi'nin bahsettiği.
Hah, evet, akış, flow. Çok yakından ilişkili aslında. Akış dediğimiz şey bir işe tamamen daldığımız, zamanın nasıl geçtiğini unuttuğumuz o optimal deneyim anları. Derin çalışmanın güzelliği şu, bu değerli akış anlarını tesadüflere bırakmak yerine onları bilinçli olarak hani planlayarak yaratmayı ve bir alışkanlığa dönüştürmeyi amaçlıyor.
Yani akışa girmek için bir nevi bir yöntem, bir yapı sunuyor.
Aynen öyle. Akışı şansa bırakmıyor, onu bir beceri haline getiriyor. Nadir bulunan ama değeri giderek artan bir beceri bugünümüzde.
Peki madem bu kadar değerli, hatta o aradığımız akış durumuyla bu kadar bağlantılı, neden odaklanmak bize bu kadar zor geliyor?
Cevap aslında çok bariz, değil mi? Elimizdeki telefonlar, sosyal medya bildirimleri, sürekli akan haberler.
Evet, sanki beyinlerimiz sürekli olarak o hızlı, kolay dopamin salgılayan anlık tatminlere, ödüllere alıştırılmış gibi.
Aynen öyle. Bilimsel açıklaması da bu yönde zaten.
Bu anlık ödüller, yani bir beğeni, bir mesaj bildirimi, beynin dopamin sistemini çok kolay ve hızlı bir şekilde aktive ediyor. Bu da derin çalışmanın gerektirdiği o daha sabırlı, uzun vadeli çaba gerektiren işlerin ödülüne karşı toleransımızı düşürüyor, kolay olana, hızlı hazza yöneliyoruz.
Bir de şu meşhur çoklu görev meselesi var. Hani aynı anda bir sürü iş yapmak.
Evet, o da büyük bir yanılgı aslında. Multitasking dediğimiz şey, beynimiz aslında görevler arasında sürekli hızla gidip geliyor, aynı anda yapmıyor. Ve her geçişte bilim insanlarının dikkat kalıntısı, attention residue dediği bir şey oluşuyor.
Dikkat kalıntısı, yani bir önceki işin zihinsel izleri mi kalıyor?
Tam olarak öyle. Bir önceki işten kalan düşünceler yeni başladığımız göreve tam olarak odaklanmamızı engelliyor. Bu da hem verimsizliğe hem de hatalara yol açıyor tabii.
Bu çok ilginç. Yani aslında multitasking yaparken daha verimsiz oluyoruz.
Kesinlikle, hatta bazı araştırmalar var, sürekli görev değiştirmenin verimli çalışma süremizin neredeyse %40'ını kaybettirebileceğini gösteriyor. Düşünün, %40.
%40 inanılmaz bir oran. Peki ne yapacağız? Bu odaklanma kasını nasıl güçlendireceğiz? Madem kas gibi ise antrenmanla gelişmesi lazım.
Evet, geliştirilebilir. İlk ve bence en temel adım çalışma ortamımızı bilinçli olarak düzenlemek. Yani dikkat dağıtıcıları fiziksel olarak azaltmak.
Telefonu sessize almak, bildirimleri kapatmak gibi mi?
Aynen. Telefonu belki başka bir odaya koymak, bilgisayardaki gereksiz sekmeleri kapatmak, mümkünse sakin, kesintiye uğramayacağınız bir alan yaratmak. Bunlar dışsal bilişsel yükü azaltıyor, böylece zihnimizde asıl işe odaklanmak için daha fazla alan açılıyor.
Ortamı hazırladık diyelim. Sonraki adım ne? Sanırım alışkanlıklar, ritüeller devreye giriyor burada.
Evet, ritüeller çok önemli. Çünkü irade gücümüz, hani hepimizin bildiği gibi sınırlı bir kaynak. Her defasında kendimizi zorlamak yerine bir rutin oluşturmak işi kolaylaştırıyor. Mesela her gün aynı saatte, belki aynı yerde derin çalışmaya başlamak gibi bir ritüel, beyne şimdi odaklanma zamanı sinyalini otomatik olarak gönderiyor.
Pomodoro tekniği gibi yöntemler de bu ritüellere yardımcı olabilir mi? Hani 25 dakika çalış, 5 dakika mola.
Kesinlikle. Pomodoro, zaman bloklama, time blocking gibi teknikler çok faydalı olabilir. Zaman bloklamada mesela takviminizde derin çalışma gerektiren önemli işler için bölünemez, kesintisiz zaman dilimleri ayırıyorsunuz. O saatler sadece o işe ait. Amaç hep aynı, dikkat dağıtan dış faktörleri ve karar verme yükünü azaltıp tüm enerjiyi asıl göreve yönlendirmek.
Şunu da belirtmek lazım belki. Kimse bütün gün derin çalışamaz herhalde.
Çok doğru. Uzmanlar bile, hani bu konuda ustalaşmış kişiler bile günde en fazla 3-4 saat gerçekten kesintisiz derin çalışabildiklerini söylüyor.
Önemli olan sürenin mutlak uzunluğu değil. Asıl önemli olan o süredeki odaklanmanın kalitesi ve kesintisizliği. Yani bir saat bile olsa tam odaklanılmış, bölünmemiş bir çalışma, bölünmüş 3 saatten çok daha değerli olabilir.
Anladım. Yani kalite nicelikten daha önemli. Peki, tüm bu çabanın, bu disiplinin bize getirisi ne olacak? Neden bu kadar uğraşalım ki?
Getirisi gerçekten büyük. Birincisi, çok daha yüksek kalitede özgün işler üretebiliyorsunuz. İkincisi, yeni ve karmaşık becerileri çok daha hızlı öğreniyorsunuz. Çünkü beyin tam kapasite çalışıyor. Ve belki de en önemlisi, yaptığınız işte daha fazla anlam ve tatmin buluyorsunuz. İşinize bir tür zanaatkar özeni katmak gibi. Bu sadece üretkenlik değil, aynı zamanda bir tatmin meselesi.
Tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Her iş veya herkes için bu derin çalışma modeli birebir aynı şekilde uygulanamaz, değil mi? Bazı meslekler doğası gereği sürekli iletişim, hızlı tepki gerektiriyor.
Bu çok yerinde bir nokta. Elbette bir denge kurmak şart. Amaç, sığ işleri tamamen hayatımızdan çıkarmak değil. Zaten bu pek mümkün de olmaz çoğu zaman. Asıl mesele bu sığ işleri kontrol altına almak, onları yönetilebilir kılmak ve böylece gerçekten fark yaratan, derinlemesine düşünme gerektiren işler için bilinçli olarak zaman ve zihinsel enerji yaratabilmek.
Yani kendi çalışma ritmimize, işimizin gereklerine göre bir denge bulmak.
Aynen öyle. Herkesin kendi dengesini bulması kritik. Sığ işlere organize edip sınırlayarak derin işlere alan açmak. Gerçekçi hedef bu olmalı.
O zaman bitirirken belki şu soruyu sormak iyi olabilir dinleyicilerimize. Yapay zekanın ve otomasyonun giderek daha fazla rutin yani sığ işi devraldığı bir geleceğe doğru gidiyoruz. Böyle bir dünyada karmaşık problemleri çözme, yaratıcı fikirler üretme, yeni şeyler öğrenme gibi yeteneklerin temelini oluşturan bu derin odaklanma becerisi, belki de biz insanlar için en değerli, en vazgeçilmez sermayelerden biri haline gelecek. Ne dersiniz? Bu düşünceyle bu derinlemesine incelememizi burada noktalayalım.
Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.